Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, alışverişe geldik. Şöyle dönelim.
Anne ben süreceğim.
Tamam anneciğim.
Anne abur cubur reyonuna gidebilir miyiz?
Alışverişe geldik. Hem Kerim için, hem bizim için, hem ev için bakacağız neler neler var. Ama ilk baş şöyle bezden başlayalım anneciğim. 4 numarayı alır mısın bebeğim? Al 4 numarayı.
Bu.
Evet anneciğim.
He?
Getir onu. Tamam. Hadi bakalım.
Dur anne, her şeyi düzenli koyacağım.
Tamam. Her şeyi düzenli koyabilirsin anneciğim.
Anne şimdi abur cubur yer.
Hayır, daha işimiz var. Abur cuburları en son. Bekle. Bekle anneciğim. Tamam, gidebilirsin.
Aa, Kerim'e dalin alalım.
Kerim.
Dalin
Ama şampuanımız var. Gerek yok.
evde 100 tane var.
Evet anneciğim var. 2 tanemiz var daha. Gel. Rulo peçete alalım. Evet. Hangisini alalım Hiracığım? Gel. Gel anneciğim. Gel bebeğim.
Fış.
Yavaş yavaş yavaş.
<laughs>
Ha, düşürürsün çocuğu da. Şundan alır mısın annem Selpak'tan?
Bu mu?
Evet, onu al anneciğim.
Aa, papyadan.
Papya istiyorsan papyayı al. Ama bak düşürdün hepsini, gördün mü? <laughs> Hepsini düşürdün.
Yarım sıfır
İstediğini alabilirsin Hira. Papya istiyorsan onu al. Fark etmez.
O şeydi.
İkisi de güzel.
Anne.
Tamam.
O pengüendi. Pembe.
<laughs> Tamam, hadi al. Evet. Hadi arabayı.
Her şey düzenli olmalı.
Evet anneciğim, hadi. Arabayı düzenli yapacakmış arkadaşlar. Şöyle dönelim mi bebeğim? Hadi kızım. Kerim'in de ağzı hepsi kirlendi. Kerim, sen ağzını kirlettin mi? Nereye gidiyoruz Hira şimdi? Hira direkt bizi abur cuburlara götürüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ama önce büyük eşyalarımızı alalım bebeğim.
Tamam.
Olur mu?
İhtiyaçlar önce istek.
Evet. Önce ihtiyaçlar, sonra istekler, değil mi?
Ay çarptı.
İhtiyaç ve istekleri ayıralım mı?
Ha.
<laughs> Anneciğim oraya oralık bir işim yok sanırsam.
Kerim'den ne verelim?
Bu tarafa girmeye gerek yok. Gel. Ne güzel söyledin Hira ya.
<laughs>
Önce ihtiyaçlar, sonra istekler.
Nereye, hangi tarafa? Anne domates, domates, domates.
Gel. Önce ihtiyaçlar demiştik değil mi?
Domates de ihtiyaç.
Tamam, domates de ihtiyaç. Marul alalım mı bir tane? Bir tane marul al. Poşet. Al buradan anneciğim. Tamam, bir tane koy içine. Hadi yardımcı ol bana. Bir tane içine al. Kerim sen ne yapıyorsun?
Yine ağzını sokacak bak. Hadi Hira.
Tamam.
Evet, salatalık arıyoruz şimdi de.
Karpuz.
Karpuz var evde anneciğim. Karpuz da var, kavun da var evde. Baban yeni getirdi ya onu. Anneciğim onlarda da buzluğumuzda var. Kışın yapmıştık ya.
Hayır hayır, bunlar niye değişik?
Hadi gel. Çünkü o farklı bir şey anneciğim. Gel. Salatalık nerede? Buradaymış, gel. Hadi. Ama sen arabayı sür.
Tamam mı?
Hadi. Bak.
Kerim.
Evet, küçüklerden alalım. Kocaman salatalıklar var değil mi? <laughs> Bak şurada küçükleri var.
Anne. <laughs> Anne bir tane kocaman alalım.
Tamam, hadi gel küçüklerden seçelim. Evet, domates aldık.
Ha bu.
Salatalık aldık. Göbek aldık.
Şimdi
Şimdi Hira tutturdu. Önce istekleri halledelim. Ama önce ihtiyaçlarımızı halletsek daha iyi olur anneciğim. Anneciğim. Şu mantar güzel olur da onu aslında pazardan alsak daha iyi olur anneciğim.
mantar. Aa ne güzel.
Gel. Gel bebeğim. Sür bakalım kardeşini.
Ne bu tarafa gideceğiz değil mi?
Hadi gidelim. Hadi bakalım. Devam. Kerim'in ağzını görüyor musunuz arkadaşlar? Gel Hiracığım. Buraya gel.
Aa, kızım da.
Gel bebeğim. Hangisinden alalım?
Ne?
Şunu alalım anneciğim.
Hayır hayır.
Al şunu. Al şunu bebeğim.
Anne üçgen peynir.
Hadi gel. Al kardeşini tekrar gel. Gel devam ediyoruz hadi. Gel bakalım. Bak Kerim için de bunu alalım. Bir dakika canım. Şöyle. Kerim'in kahvaltısına sabah güzel oluyor anneciğim.
Elimle değil mi?
Hadi senin de olsun.
Çünkü iki satır var anne.
Evet.
Bir satır senin, bir satır benim.
Hadi gel.
Tamam mı?
Gel getir kardeşini. Getir kardeşini gel. Gel. Gel, gel, gel.
Tamam mı? Bir satır senin.
Şundan alalım. Hamburger videosu çekecektik arkadaşlar. Bir tane şundan alıyorum. Hira'nın kanalı için hamburger videosu çekecektim. O da bulunsun. Hadi gel anneciğim.
Anne bak Kerim'e ne Bu satın senin, bu satın senin, tamam mı?
Gel gel şu tarafa geçelim. Kerim'e bir tane yoğurt alalım.
Bana bir tane şey alalım. Ay anne.
Hadi bakalım Kerim'in mamalarına geldik. Mamalardan sonra isteklere geçebiliriz Hiracığım.
Anne anne ilk önce ne alacağım biliyor musun isteklerde?
Ne? Tamam gel önce mamamızı da alalım.
Nutella.
Evet Kerim'in mamasını da alalım. 4 numara. Evet al anneciğim bunu da.
Ay abla bunlar niye gidiyor böyle?
Şöyle kaşık mamalarımıza bakalım. Kaşık maması tercih etmiyorum artık. Çok veriyordum ama.
Aa bizde bunun aynısı var.
Evet hip de vermiştik daha önceden. Hadi gel.
Şimdi isteklere geldi sıra.
İsteklere geçebiliriz.
Hadi ilk önce o.
Hangisi?
O.
O derken.
Kıdım.
Tamam o zaman bir tane kardeşine de al.
Şıkıdım.
Tamam. Hadi gel.
O.
Hangisi?
Bak bunu çok merak ediyorum.
Tamam ama kardeşine de al. Efe ağlar çünkü. Ne alırsan ikişer tane al. Hadi bakalım.
Şıkıdıma şıkıdım al altın. <laughs>
Tamam koy sepete onları da anneciğim.
Ve o.
Evet. Tamam. İsimlerini söyle ama anneciğim. O diye, o diye bir şey yok yani. Şöyle al bakalım. Arkadaşlar beni batırmazsa iyi. Gel bu tarafa gel bebeğim.
Anne.
Beni batırmazsın inşallah.
Bak oraya gidelim.
Gel.
Orası orası.
Dur şuraya bir bakayım. Aa, beni peşinden götürecek vallahi. Kerim'in de keyfi yerinde. Arkadaşlar görüyor musunuz? Keyfine diyecek yok. Kerim ne yiyorsun? Kerim. Ne yiyorsun bebeğim?
Bu.
Gel, gel öbür tarafa geçelim. Cips falan almayacak mısın?
Aa, cips.
Evet. O istedikleri de evde var.
Anne.
Cips bölümüne gidelim. Efendim anneciğim. Hangisi?
O.
Kızım ismini söyle. O nedir?
Onu da bilmiyorum.
Tamam al hadi.
Efe diğerlerini alacağım. Arkası bu.
Ay, tamam al anneciğim al.
Anne pembesi var mı?
Yok anneciğim.
Nasıl oluyor?
Yok işte. Hiç istekleri bitmiyor hiç.
Bakacağım.
Tamam iki tane aynı al gel. Hadi Hira.
Gelelim buraya bakalım ha.
Hadi hadi çabuk. Bebeğim.
Efe'ye de al anneciğim. Bak kendine ne alıyorsan Efe'ye de al. Biliyorsun okuldan geldikten sonra görürse ağlar. Hira bence istekler yeter.
Bu.
Hangisi? Tam bir tane ondan da al.
Tamam yeter.
Yeter mi? Yeter dedi. <laughs> Kerim abla yeter dedi en sonda. Anneciğim bir tane şu fındıktan al. Hiracığım. Hayır o olmaz gel. Bir tane fındıktan al. Tatlı yapacağız ya.
Bu.
Yok yok aşağıdaki paketten anneciğim şu şu. Evet. Ondan bir tane al, tatlı yaparken kullanırız onu.
Bu.
Gel anneciğim şunlar neymiş? Yok sevmiyorum onu. Kerim. Efe'yle karıştırdım. Kerim anneye bak. <laughs> Kerim anneye bak bakalım. Arkadaşlar Kerim'in de keyfi yerinde. Tamam tamam tamam. Aldın mı istekleri? Tamam. Babana da bir tane soda al.
Babam içer mi?
Evet. Al anneciğim onu. Tamam al onu. Çıkmıyor mu? Bak şuradan alabilirsin. Hiracığım bana bir bak. Sırma. Bak sırma var şurada. Hiracığım bana bak anneciğim. Bak şurada sırma var. Onu al. Hadi bakalım biraz hızlı hareket et.
Cam cam.
Evet Can. Bence yeter. İhtiyaçları da aldık, istekleri de aldık değil mi?
En sevdiğim istek.
Evet. Ne yapıyorlarmış?
Ne? Ha ilk önce ihtiyaçlar sonra istekler.
Kanalımız. <laughs> Evet. Tamam.
Sonra da kanalımıza abone olun.
Evet arkadaşlar, ihtiyaçlarımız ve isteklerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.